Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Vahşet'te Rek'le beraber yine yargı dağıtacağız. Hadi geçelim Rek.
Tabii ki.
Gel usta gel.
Haydi geçelim. Go.
Şunları bir yiyelim. Bekle acı. Aa, benim şey çalışmıyor.
Adam direkt atladı.
Dur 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 lan.
Bak bunlar da.
Heh.
Oha! 3 combo yaptım direkt.
Gir kanka gir.
Şunu bir keselim.
Neredesin sen? Heh, geldim. Gir ona gir.
Cano sen benim niye kili çalmaya çalıştın?
Gir ona gir. Allah.
Hı?
Gir Yusuf gir.
Kırdım kalkanını. Gel bakayım gel. İstediğin kadar elmaya kurtulamazsın kardeş.
Gel buraya.
Sana bir fireball.
Bekle baba bekle.
Kanka şunu oklasam. Lan çalma lan kilimi.
Kanka sen neredesin? Beraber oynayalım.
İşte bu. Önüme kim çıkarsa da alıyorum.
Yeni boss Drog. Aha. Ona bir tane alev topu attım da tutmadı gibi he. Neredesin?
Hadi balım hadi.
Kanka boss'a gelsene, ben boss'a gidiyorum.
Köşede boss'ta mı? Boss nerede? Kanka boss hemen gel, bir tane vurayım boss'a.
Kanka boss burada. Şöyle bir bomba.
Basal. Oha bana attın.
Hani oğlum? Ha, arkadasın sen.
Hocam boss'a bir kere vurabilir miyim izin verirseniz? Bir salın.
Kanka çok pis kaçtı bu boss ya. Lan ne vuruyorsun? Gel seni ben bir indireyim. Ya da boş ver. Hayır. Hayır ya.
Beyler buraya bir fireball.
Lan bana attın. Gir rek gir red gir. Rek gir.
Red aynen.
Kanka. Şunu at ya. Heh.
Kanka XP yeri eksik ha burada. Bu map'te de eksik.
Harbi XP yeri yapmamışlar.
Yine de büyük büyük çaldı. Büyük çaldı.
Kes kanka, şöyle elmas setleri falan da alak. Gel şunları da alak.
Canım ama bak buraya bir tane bir fireball şöyle.
Gir gir gir. Oo, uçtum. Kartopu var bunda. Bizde de var. Allah.
Çekil çekil.
Dur. Kanka bana vurma. Yapacağın şey bak.
Lan fireball'ımı boşalttırın.
Kurtuldum. Gir kanka, kaskın gitti, kaskın gitti, kaskın gitti.
Benim gitmedi oğlum, benim hiçbir şeyim. Sen ayakta uyuyorsun.
Dur senin gitti.
Ha bu benim arkadaşlar.
Gitmemiş.
Dalma buna, ben bunu tanıyorum.
He tamam tamam tamam. Yok dal gitsin oğlum. Tamam tamam.
Aa dalma lan.
Tamam tamam.
Kanka ama oraya ben fireball çektim.
Kanka ama o zaman diğer elmas setleri keselim gel.
Ayıp Var mı başka?
Benim şunu değiştirmem lazım.
Ha şuna da al. Şunu ben tanımıyorum, şunu da al.
V miydi? Yok C'ydi. Heh. Ama şey oldu bu sefer de. Kanka birazcık bekle kanka seni.
Help me bro.
Direkt alıyorlar bana. O. Kes bunu kes.
Ayıp oluyor ama hop. Ayıp olacaksın öyle.
Geldim. Gir kanka gir. Canı bir, canı bir.
Mahallede bize vur bana. Vur.
Yattı yattı yattı.
Helal. Mahallede bana abi diye gezinirler öyle.
Sus lan.
Gel lan buraya.
Kanka uçtuk ya.
Oo.
Bak. Daha deminki boss gel lan. Öldü. Gir buna. Şey.
Tebrikler. Elim kaydı.
Kanka ben buna çok yüksek attım. Kanka bak içinden geçiyor ateş topu. 2v1 yiyorum. Şunu bırak.
O baley. O baley deyince aklıma kim geldi tahmin et.
Kim geldi? Bak. Balta oynuyorsun.
Cinavar.
Gel buraya.
Cinavar hobaley diyordu ya sürekli.
Öldüm Yusuf.
Evet arkadaşlar, videomuza konuk olarak Cinavar'ı getirmek istiyorsanız 100 like yeterlidir.
Yusuf ölüyorum. Bir şeyim kırıldı, bir şeyim kırıldı. Ölüyorum.
Ne diyor?
Kanka ölüyorum, gelsene.
Kanka bana dalıyorlar, ne yapayım?
Ya bana geleceğim bana. Amacım bana gelmek zaten. Bak ölüyorum bak arkadan ölüyorum.
Ya yeter. Oha oha! Uçtum. Şeyim gitti. Kanka öyle bir uçtum ki setim metim her şeyim gitti biliyor musun?
Kurtuldum. Kanka ben bir lobi çekip şey yapıyorum.
Sıfırlandı. Kanka daha yeni dur.
Devam.
Kanka klip aldım, daha yeni yaşadığımı görmen gerek. Ne oldu söyleyeyim mi? Uçtum ama öyle bir havaya kadar uçtum ki.
He.
Hani eşyalar gitti.
Evet.
Vahşet falan var ya, vahşete girmek için kılıca tıklıyoruz.
Aynen.
Onlar geldi. Öyle bir uçtum yani.
<laughs> Nasıl uçtun lan o kadar?
Fireball'um klip aldım, gösteririz.
Tamam.
Yayında da göstermedik demeyiz.
Gel gel ben. Aha gördüm seni. Siz kim oluyorsunuz lan? He? Kim oluyorsunuz siz? Kanka beni uçmuyor değil mi? Ha sensin.
İyi beleş.
Gel. Çektim arbaletimi.
Kardeş AFK adamı kesmek adamlık mı?
Kes abi.
İyi.
Güzel adamları keselim gel. Ha bu bizden de bu.
Osman. Osman'ım nereye gitti? Kanka kilimi de çalmam ha. Şş, ayık olacaksın.
Oğlum bak ben bunu öldürürüm ha.
Şş, hayır hop lan hop hop. Hayır.
Oğlum buna lan buna. Ona değil. Bak bana. Kanka ne oluyor ya? <laughs> Anlamadım.
Bak uçtum yine, yeniden oraya kadar uçtum, görmen gerek.
Hadi gel şunu keselim. Bu böyle atılır aslanım.
Ben bununla anlaşma imzaladım.
Kanka o kadar çok. Oha tam buraya fireball'luktu. Ay dağıldılar ya. Kardeş elmas.
Bak bana dalıyor arkadan.
Aha boss kim boss boss boss.
Kanka senin ben var ya.
La bir dur. Kafana yiyeceksin şimdi.
Kanka desene direkt. Adamlar birbirine atıyor.
Sen al şunu bir.
Elmas set eleman. Heh gel abi gel, kes kes kes.
Ayıp olacaksın.
Kes kes.
Oğlum mahallede abi.
Kanka bana attı. İyi.
Abi!
Öldürdüm.
Beyler küfür serbest mi?
Değil.
Ay. Buradan o Ege bu videoyu izliyorsa onun
<laughs> Bak ya.
satıcı. O E. Kardeş sen de şunu al.
Kardeşim.
He.
Ya illa bot gibi mi oynayalım? Ne istiyorsun yani?
Şey mi yedin?
Bak.
Yürek mi yedin akşam? Menüde ne var?
Saçma sapan eşyalarla.
Yürek. Şöyle al bakayım.
Bekle sana geliyorum.
O baley. O baley.
Neredesin sen ya? Ha buldum.
Oha kanka o bu ordunun içine şöyle bir şey. Ama ayıp oluyor.
<laughs> Biraz yanlış oldu. Kırdım.
Vahşet etkinliği kalan süre. Niye kapanıyor mu?
Kill başına 5. Kill başına 5 diyor kanka. Kill başına 5 koyun.
Kanka kes botları modları. Evet.
<laughs> Kanka şöyle bir
Kimi kesiyorsun kes. Ya oğlum yürüyün gidin lan. Ayıp olacaksınız.
Kanka uçtum biraz. Ateş topunun süresini kısalmış.
Kanka kill başına 5 harbi. Aynen onu fark ettim.
Kanka ne oluyor ya?
Kanka kill başına kes 5. Aha nedir set kanka.
Aha dal dal dal.
Al. En sevdiğin.
Aynen en sevdiğimiz. Bak bekle. İzliyor musun kanka? Bak izle.
Kanka ben kill başına 5 koşum vahşette 5 evet.
Lan. Kanka aynı şey bana doldu. Aynı şey bana doldu. Aynı şey bana doldu.
Kombon gidiyor.
Gel kılıç gitti elimde.
Kurucu var.
Ölüyorum.
Kurucu mu? Aynen kurucu var.
Ölüyorum kanka. Elime kılıç alamadım. Kanka ölüyorum. Yardım et. Abi Rek uyuyor ya. Rek uyuyor. Tamam kurtuldum.
Af ya içinden geçiyor. Kanka ölümü ölüyor geç. Ben bot mod herkesi kesiyorum. Ha oymuş ha yeni başlamış fark etmez.
Kanka kes de beraber oynamamız lazım.
Yusuf T var, Yusuf T abi. Abi hayranım. Yusuf T.
Ya kar topu attı ya. Ölerken kar topu attı. Adamlık mı oğlum? Şöyle bir şey yapalım.
Hop şöyle. Kanka öyle bir gelişeceğim ki belki elmas set olurum, bilmiyorum.
Neredesin sen?
Botların arasındayım, ben sana öyle diyeyim. Uçan bir tane adam vardı, o bendim. Direkt şeyime basacağım biliyor musun? Kılıcım benim keskinlik 3.
Kanka bak yardım adam.
Bak çoğunluğun oraya bir bomba. Sen vardın orada. Kanka direkt kılıcıma basacağım. Keskinlik 3 kılıcım var.
Lan bu adam bana target atıp duruyor.
Demir.
Allah Allah.
Oo.
Anladım kardeş, sesin var.
Kardeş.
Kardeş.
Öldü.
Tamam ben de öldüm. Ben de öldüm.
Şöyle bir şey.
Yusuf.
He.
Beraber. Tamam.
Oha.
Abi girdiğim gibi bir şeyler oluyor bana. Anlamadım. Birileri bana dalıyor.
Kurucu 5x event'i izliyor şu an. YouTube'a video çıkartmaya çalışıyor.
Rek gir, rek gir.
Aa bot. Boss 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 boss. Boss var.
Hop yetişir mi? Ah be.
Uçan bir tane adam vardı, o bendim.
Kıvancux.
Ben kestim. Easy.
Helalsin. Gir gir gir. Acil aldım kanka. Kestim pardon.
30 kom. Ulan cano.
Rastgele aldık oğlum. Hop. Gir Yusuf gir.
30 combo.
Yusuf gir.
Yusuf de abi. Ne oldu?
Hop.
1v1 çağırıyordun.
Uçuyor.
Kanka uçuyorum da setimin canı bir biliyor musun? Tam lobi çekmeyelim bak.
Bak bu eleman çok tilt var ya, buna vs atmak çok üşeniyorum. Habire kalkan tutuyor.
Oha! Kim lan bana arkadan? Aha öldürdüm.
Kanka.
5 saga coin kazandım. Oo kanka 5 5 5 30 30 kombom var şu an.
Lan vuramadım ya. Lan.
Şunu da bak.
Heh, bana da 5 geldi. Kes kes kes.
Dost dedik, arkamızdan vurdun kardeş. Gel bakayım buraya. Elmas! Oha!
Geldim.
Topuk. Ölüyorum, ölüyorum.
Kanka
Allah'a, Allahu Ekber öldüm.
bulamadım seni. Bulsaydım gelecektim.
Sorun yok ya, sapladık.
Kanka uçtum ben direkt ya.
Abi diye geziniyorlar.
Buna niye vurmuyor ya?
Bak kardeşim daha yeni girdim, bir durun.
Moderatör gel. Kıvancux. Severiz. Kıvancux.
Baba Kıvancık yattı mı? Ama kalkan oynamıyorum Kıvancık.
Dostum. Setin bile yok bak setin. La çalma lan killimi, gel lan buraya. 5x coin'imi vereceksin gel.
Ya bak Kıvancık da vs atıyoruz.
Aferin.
Gelmişsiniz yaptığınız ayıp. Allah Allah.
Kanka bu arada 15 dakikaya geçmiş olabilir.
Kanka ne 15 dakika geçmesi işte.
Ha, 20 dakika doğru.
Geldim. Kestim onu. Onu da kestim. Tek yedi sanırım.
Lan tek atıyor. Pardon.
Uçtu o. Bir şey olmaz, gel gel.
Moderatör.
Onu bana sal, onu bana sal. Kıvancık Usta beni aldık vermedim var. Yani vs attık ondan dolayı.
Moderatör gel lan buraya. Lobi çekti kesin. Nerede? Ha burada.
Çekmez oğlum moderatör, niye öyle bir çeksin? GG.
Kanka o killleri ben alabilir miyim ya? Alamadım.
Bak. Şöyle bir şey. O.
Şöyle bir şey. Of olmadı.
Baba reflekslerim bayağı kötüleşmiş ya.
Hop Sunuzi kanka dost dedik götümüzden vurdun. Boss var lan.
Boss geldi boss. Boss mu yoksa? Aa. Bizim eleman geldi. Kanka ben bunu en fazla şunu yaparım bak. Aa olmadı, bizim eleman atmadı.
Başkası, kill başkasına gider.
Kanka yapacağın iş batsın ama senin.
Kill başkasına gider sal.
Ya bak öldüremeyince geliyor kart topu atıyor. Abi sinir oluyorum şöyle insanlara ya. Bir de oynamayı bilmiyor ya.
Boss senin a...
Bak bana target atıyor Allah'ın malı. Bana target atıyor. Ya böyle mi konuşacak yani? Yok abi ben onu almayacağım.
Ya göt korkusundan gelmiş. Gel lan boss. Bak kombomu kasacağım seni keseceğim ama oğlum. Kabul mü? Kabul.
Kanka bu adamlar bilerek bana dalıyor. Yok bilerek yapıyor.
Çek. Boss öldü mü? Yapma. Ha ölmemiş. Göt orada kalsın bekle.
Beraber oynayalım.
Ben kartopu kasacağım o boss'u keseceğim. Kardeş. Bak gel. Sen niye benim kilimi çalıyorsun he?
Ah lan sen de. Gel buraya. Gidiyor RNTR. Abi.
Yok abi bunlar bilerek bana geliyor.
Oha, arada çok pis kaynadım ben.
Bunu ben attım.
Tut kafanı onu, helal.
Gelsene oğlum. Ölüyorum burada.
Senin o kar topunu sansür koyma şansın var mı kanka belli bir yerde?
Kanka adam gökyüzüne uçtu.
Ben ne diyorum, adam ne diyor ya?
İşte öyle salacaksın beni.
Bak dostum.
Çok kötü attım ya.
Ya boss! Boss! Teyzeni alın. Kartopu deniyor o Amerika'daki.
Geldim yanına geldim. Ha öldü lan.
Aha öldü.
Öldür onu öldür.
Boss'u öldürdün, gel bakayım gel. Aa 20 kazandı. Aa şey bitmiş.
Bitti ya.
5x coin bitti.
Aha boss'u öldürdüm.
Boss'u öldürdüm. <laughs> Ha kardeşim boss'u öldürdük. Niye bana dalıyorsunuz ya? Boss da olabilirmişim de öldürdüğüm iyi oldu.
Bak AC'ymiş bu. Görmedim. Kanka şu ya.
Gel.
Oy.
Gel gel. Ben size ne yapacağımı biliyorum, bekle gel. Köpeğim gibi geleceksin arkamdan, gel. Ey canım fullendi, gel.
Olmadı. Ya şuraya düştüm. Rek nerede?
Aa uçurdum şeyi. Şeyi uçurdum. Netherite diye. Bu duruyordur.
Gel kapatalım videoyu yeter. Gel gel. Gel.
O zaman kapanış için geçelim köşemize.
<laughs> Hayır hayır o düşündüğümü yapma.
Yok lan, kapanışı yapacağız.
Gel. Evet arkadaşlar bugün bu video böyleydi. Biraz da oynarık. Senin ben var ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Cici.
Çok güzel olmadı mı?